Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi rengarenk iplerimle geldim size. Buradaki gördüğünüz ipler Gazzal Giza. Gazzal'ın bu sene çıkarmış olduğu yeni ürünü, yeni ipleri. Ben de çok beğendim, çok sevdim gerçekten. Bana da Gazzal, Kartopu, Organika ve Catania arasındaki fark nedir diye çok soran oldu. Ben de bu sorulara kayıtsız kalamadım. Hem dedim şöyle küçük bir video olsun. İpleri yakından tanıyalım ve küçücük de bir parça öreriz. Küçük bir yaprak yaparız örneğin ve iplerin nasıl olduğunu da görmüş oluruz bu durumda. Ve bütün Gazzal Gizalarımı, yani bir kısmını diyeyim daha doğrusu, kadraja sığdırabildiğim kadarını aldım ve sizlere yakından tanıtmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi renkleri çok güzel. Gerçekten bunlar 50 gramlık ip, bir ip, 125 metre. Ortalama fiyatı 8 TL gibi bir fiyatı var. Gerçekten hani değer mi? O fiyata değer arkadaşlar. Ben çok beğendim. Merserize bir ip biliyorsunuz. İstediğiniz her şeyde gönül rahatlığı ile kullanabileceğiniz bir ip. Çiçeklerdir, işte figürlerdir, yazlık bluzlardır, kırlentler, koltuk şalları, örtü, supla, yani aklınıza ne geliyorsa hepsinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ip. Ayrıca çok tatlı da renkleri var. Bakar mısınız? O kadar çok güzel renkleri var ki siz bu kadarını görebiliyorsunuz. Yani bütün seriyi kataloğa bakarsanız çok tatlı ve çok güzel renkleri var. Evet, şimdi asıl konumuz olan Kartopu Organika, Catania ve Gazzal Giza arasındaki farkı hemen sizlere söylemek istiyorum. Şöyle iki tane hemen birinden alalım. Bir de şöyle pembemizi alalım. Bu da yine arkadaşlar 50 gramlık bir ip. Bu da yine aynı şekilde 125 metre. İkisi arasında gramaj olarak, metraj olarak hiçbir fark yok. İkisi de aynı. Fiyat olarak Kartopu Organika daha uygun. Gazzal Giza biraz daha ona göre pahalı. Aslında sizlere Catania'yı da göstermek istiyordum ama şu an elimde Catania kalmamış, ama onun bilgilerini de çok iyi bildiğim için sizlere buradan bilgilerini vereceğim. O da yine 50 gram aynı metreye sahip yine Catania'da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle ilk bakışta İlk bakışta hemen hemen ikisinin kalınlığı da aynı gibi gözüküyor. Ekrandan sizlere nasıl yansıyor bilmiyorum ama bana Gazzal Giza daha parlak geldi. Yani Kartopu Organika'dan birazcık daha parlak geldi. Her ikisinin örümü de çok güzel. Akışkan bir örümü var. Çok rahatlıkla güzel bir şekilde örebiliyorsunuz. Şimdi ben denedim. Gazzal Giza'yı 2.20 ile de pardon 2 numarada olabilir tığ olarak ama ben 2.20'yi daha uygun gördüm. Kartopu Organika'da ise ben 2 kullanıyorum. Bunun içinde 2'nin uygun olduğunu düşünüyorum. Yani bunu 2 numara ile bunu da 2.20 ile yapıyorum. Katanya'nın arasındaki fark kalınlık olarak o da hemen hemen aynı. Belki bir tık çok yani fark edilmeyecek kadar birazcık kalın olabilir ama onun daha böyle bir tok yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim sizlere. O fiyat olarak biraz daha bunlardan pahalı. Bunlar yerel üretim. Ayrıca bunu da belirtmek isterim. Katanya bir Alman markası. Bunu biliyorsunuzdur birçoğunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin bir ürün yapacaksınız. Bu üç ip arasında kararsız kaldınız. Hangisini yapayım diyerekten. İnanın arasında çok böyle ciddi bir fark yok. Sizin için bütçenize hangisi uygunsa onu alın derim. Yani hiçbirinin birinden artısı veya eksisi yok. Ördüğünüz ürün hepsiyle de aynı olacağına inanıyorum ki öyle de olacak. Bunları genelde mesela ben havlularımda çok kullanıyorum. Havlu modellerimde havlu yaptığım zaman işte lavantalarım olsun, motiflerim olsun, güllerim olsun. Hepsinde bu tarz iplikleri kullanıyorum. Çünkü hiçbir şekilde solma yapmaz, sarkma yapmaz, tüylenme kesinlikle yapmaz. Bunun için siz de bu tarz hassas şeyler yaptığınız zaman kesinlikle merserize ip kullanmalısınız. Bakın şunların renk tonlarına, çok güzel renk tonları var. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten renkler muhteşem. Özellikle şunu çok beğendim. Hepsi birbirinden güzel ama bunu çok beğendim. Gri değil, taş rengi sanırım. Yine Kartopu Organika'nın da şu şekilde çok tatlı renkleri var.
Yani örgü sever arkadaşlarımın dolabında, örgü sepetinde olması gereken iplerden diyebilirim. Şimdi bu kadar çekimimizi yaptık, iplerimizi tanıttık. Gazzal gizaları yakından gördük. İsterseniz şöyle bir de küçük bir yaprak yapalım ve nasıl durduğunu da hep birlikte görelim. Ayrıca yaprak videom daha önce vardı kanalımda ama bayağı bir aşağılarda kalmış. Böylece hem yaprak videomuzu yenilemiş oluruz hem de ipimizin nasıl durduğunu yakından daha iyi görürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde ipimizi aldık ve 12 adet zincir çekiyoruz. 12 adet zincirimizi çektik. 1 ve 2. zincirimizi atlıyoruz. 3. zincirimize sık iğne olarak battık. Üzerine aldık ve hemen yanındakine çakma trabzan yaptık. Üzerine aldık. İkili trabzan yaptık. Burayı diğer başta 2 adet zincirimiz kalana kadar ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanı artık bilmeyeniniz yoktur. Ama bilmeyenler de varsa şöyle bir yavaş yaparak göstereyim. Üzerine aldık. Bakın yuvaya battık. Şöyle ikisini bir, ikisini bir. Bu ikili trabzandır arkadaşlar. Evet, yine üzerine aldık. Son iki zincirimiz kaldı bakın. Şöyle biraz netleştirmek istiyorum. Evet, üzerine aldık. Bakın son iki zincirimiz kaldı. Hepsini birlikte çekiyoruz. Çakma trabzan yapıyoruz ve hemen onun yanındakine sık iğne yaptık. 2 zincir çektim. Tepe noktaya bir kez daha batıyorum. Yine geldiğimiz yönün aynı şekilde hemen yanındakine sık iğne, üzerine aldım. Yanındakine çakma trabzan ve yine diğer başa iki tane kalacak şekilde normal yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu arada şu ipimizi içinden yürütüyoruz. Ben genelde hep öyle yaparım. Daha sağlam durması için.
Evet, bakın son iki adetimiz kaldı. Üzerine aldım. Çakma trabzan yaptım ve hemen yanındakine sık iğne yaptım. Bakın şurada bir nokta var. Şurada. O noktaya batarak şöyle kaydırma tekniği yapacağız. Şöyle içinden de geçtik. Evet, burada bir zincir çekiyoruz. Şu yaprağımızın orta kısımdaki bakın şuradaki noktalara her birine batarak kaydırma yapıyoruz. Her yuvaya batarak kaydırma yapıyoruz. Bu da yaprağımızın hani yapraklarda olur ya böyle bir damar kısmı gibi diyelim. O noktası. Evet. Her yuvaya batarak kaydırma tekniğiyle yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, bakın yaprağımız bu şekilde. Gerçekten gayet güzel bir dokusu var. Bakın parlaklığı ördüğümüzde bile devam ediyor. Yani parlak ve güzel duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de hani bu tarz şeyler yapacaksanız ya da istediğiniz herhangi bir örgü için tavsiye edebileceğim güzel bir ip. İpleri nereden alabilirsiniz? Ben ipleri Elit İplikçilik'ten aldım. Instagram adresinde de yine Elit İplikçilik diye geçiyor. Gazzal Gizaları ben oradan aldım. İsterseniz siz de oradan temin edebilirsiniz. Kartopu organikaları ise Yüncü Nihat'tan aldım. Yine Instagram hesabı Yüncü Nihat diye geçiyor. İkisi de severek ve beğenerek alışveriş yaptığım yerdir. Güvenerek alışveriş yapıyorum. Adresinize hızlı kargo ile de teslim ediliyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Küçük bir video olsun istedim. Böyle ipleri hem yakından tanıyalım hem de güzel bir yaprak yapalım dedim. Yaprak videomuzu da böylece yenilemiş olalım dedim. Çünkü daha önce yapmıştım ama aşağılarda kalmıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ha, bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İpler hakkında yine soracak, yani sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yine bana yorumlardan rahatlıkla yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Beni izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için.